Des Verdachtes.
Şüpheci bir atmosfere sahip.
Was ich in den Archiven entdeckte, sind Dokumente einer Atmosphäre des Misstrauens.
Bir ailenin başka bir aileyi ele verdiğini gördüm.
Ich fand Familienmitglieder, die andere Familienmitglieder denunzierten.
Oğul babayı, anne kızı ele veriyor.
Sohn verrät Vater, Mutter verrät Tochter.
Hatta şunu söyleyebilirim ki kilisenin kendini de mahkum etmesi gibi oldukça önemli bir şeyi tespit ettim.
Denounce other family members. I found son against father, mother denouncing daughter.
Bu gerçekten çok ilginçti.
Ich stieß auf etwas sehr Schwerwiegendes, was die Kirche selbst auch verurteilt.
Engizisyonla ilgili birçok idam gerçekleştirmiş, hatta daha önce günah çıkarmaları kabul edilmiş birçok papaz da bunlara dahil.
Fälle von Priestern, die dem Inquisitor Dinge enthüllten, die ihnen in der Beichte anvertraut worden waren.
Who revealed to the inquisitor information which was given to them in the confessional.
Bu oldukça yaygın bir şekilde gerçekleşmiş.
Roma Engizisyonunda adalet için her kim aykırıysa mahkum edilir.
Gerechtigkeit war in der römischen Inquisition jedes sei er selbst Bischof oder päpstlicher Diplomat.
İster piskopos, isterse papa diplomatı olsun.
Im Mittelalter wollte man jeden Ketzer bekehren oder ausrotten.
Orta Çağ'da her aykırı döndürülmeye çalışılır veya tamamen yok edilirdi.
Jetzt kämpft die Inquisition auf ungefährliche Gedanken.
Engizisyonun şimdiki savaşı her türlü tehlikeli fikirler üzerine Protestanların yığın yığın hazırlayıp bastıkları yazıları önlemekti.
Sie will die massenhafte Verbreitung gefährlicher Schriften der Protestanten verhindern. Der Index Librorum Prohibitorum die Liste der verbotenen
Librorum Prohibitorum endeksi yasaklı kitaplar listesini oluşturuyor.
Unter Paul dem Vierten und seinem Aushilfen Guido Ghisleri wurden in nur vier Jahren zehntausende Bücher verbrannt und Dutzende Menschen.
Dördüncü Paul ve yardımcısı Geslerini sadece dört yıl içinde on bin kitap ve birçok insan yaktı.
Einem Santori das Regime Militär neue Zuversicht ein.
Bu rejim Santori'ye göre güven,
Für die Römer dagegen ist es eine Schreckensherrschaft.
Romalılara göre ise terördü. bin beş yüz elli dokuz yılında nefret edilen Papa ölüm döşeğindeyken, o zamana kadar korkan halk açıkça ayaklanmaya cesaret ediyor.
fünfzehnhundertfünfundfünfzig liegt der gehasste Papst im Sterben. Das bis dahin furchtsame Volk wagt die offene Rebellion. Eine aufgebrachte Menschenmenge stürmt die Inquisition und befreit die Gefangenen.
Bir yığın kızgın insan Engizisyonun merkezine akın edip mahkumları kurtarıyor.
Die Inquisitoren kommen knapp Justiz.
Engizisyoncular mahkemeden güç bela kurtuluyor.
Der Palast geht in Flammen auf.
Ama sarayları alevler arasında kalıyor.
Für Santori ist es ein Schock.
Bu Santori için bir şoktur.
Der neue Papst beugt sich dem Volkszorn und schränkt die Machtbefugnisse der Inquisition drastisch ein.
Yeni Papa halkın hiddetine karşı eğilip hemen Engizisyonun güç yetkisini veriyor.
Doch fünfzehnhundertdreiundsechzig scheint für Santori das erwartete Lohn der erduldeten Verfolgung nahe.
bin beş yüz altmış üç yılı artık Santori'nin dinlenilmesine katlanılıp uzun zamandır hasreti çekilen cezasını yakın gibi gösteriyor.
Rom ruft. Und besser noch, es ruft die heilige Inquisition.
Roma haykırıyordu. Daha doğrusu haykıran Roma değil, kutsal Engizisyondu. Tam bu sırada Roma'da düzenlenen bir dizi suikast yeni Papa'da panik yarattı.
Ausgerechnet jetzt hat eine Serie von Attentaten auf den neuen Päpsten in Rom Panik ausgelöst. Santori hält sich für den richtigen Mann, um dieser Herausforderung als Inquisitor in Rom zu begegnen.
Santori bu meydan okumaya karşı Engizisyoncu olarak Roma'da karşılanacak doğru adamın kendisi olduğunu sanıyordu.
Ungeduldig fieberte der Archiepiscopo Idol dem großen Inquisitor Ghisleri entgegen.
Taptığı büyük engizisyoncu Geslerini'nin huzuruna gideceği anı sabırsızlıkla bekliyordu.
bin beş yüz altmış dört Roma.
Majesteleri o hazin ve acı dolu yıllarda benim yegane desteğim şahsınızın varlığı olmuştur.
Kutsal Papa'nın hayatına yapılan o iğrenç ve canice suikastın tamamının bilinmesi gerekiyor.
Ben de elbette öyle. İki suikast. Önce patlayıcı, sonra zehirle.
Fikrine oldukça ilgi duyuyorum. Ne de olsa Caserta eyaletinde tecrübeli bir engizisyonistsin. Ne dersin? Bazen bu tür eylemlere kabiliyetin oluyor muydu?
Ben de Caserta'da kesinlikle olmaz. Bu iyi bir hazırlık ve karanlık adamlar gerektirir.
Farz edelim ki suçlulardan biri elden kaçtı. İkincisi nasıl bitirilir sayın kutsal engizisyonist?
Davalı ilk önce şüpheli olup olmadığına dair karar verme konusunda engizisyonistin fikir edinebilmesi için ön mahkemeye çağrılır. Bu görüşmelerde daima katibim hazır bulunmuştur. Majesteleri,
Sen kutsal papanın dostu değilsin.
Burada Kutsal Papa'ya yapılan suikaste önayak olman sebebiyle ismin geçiyor.
ben mi? Ben Kutsal Papa'yı seviyorum.
Santori verhaftet.
Santori tutuklandı.
Einen unempfindlichen Inquisitor Ghisleri nicht geben.
Büyük engizisyoncu Geslerini'nin insafsız bir savcı olması mümkün değildi.
Ghisleri ist stolz darauf, im Orden der Bruderschaft anzugehören.
Geslerini, Dominiklerin birliğinde olmaktan gurur duyuyordu.
Schon im Mittelalter haben die Dominikaner gnadenlosesten Inquisitoren hervorgebracht.
Dominikler, Orta Çağ'da da merhametsiz engizisyoncular yaratmışlardı.
Georges Coutier ist der theologische Berater des Päpstes und selbst Dominikaner.
Georges Coutier, Papa'nın ilahiyatçı danışmanı olup Dominiklerdendir.
Ihn beunruhigt dieser fanatische Eifer seines
O, tarikatın bu fanatik şevkinden rahatsızlık duymaktadır.
Non si vedeva a quest'epoca
L'incompatibilità
Cioè di difendere il Vangelo con dei mezzi.
O zamanlar insan bu tam maddesiyle yargılanırken Protestanlarla birlik teşkil edilemeyeceği idrak edilmiyordu.
Man begriff damals nicht, dass es mit dem Evangelium unvereinbar ist, wenn man es mit Lutheranern vergleicht. Beispiele von grausamen pathologischen Typen sind für mich kein Problem, weil es immer pathologische Fälle geben wird.
Örneğin acımasız patolojik tipler benim için sorun değil, çünkü patolojik vakalar daima olacaktır.
Das ist eine allgemein menschliche Misere.
Bir insanlık fukaralığı. Fakat bazı topluluk üyeleri var ki bunlar çok büyük fikirlerle doluydular.
Doch einige Ordensmitglieder waren erfüllt von großen Ideen und dem Glauben, ihre Pflicht zu tun.
Yerine getirdiklerine inandıkları görevleri için belki de içten içe acı çekiyor ve başkalarını ölüme mahkum
Und vielleicht indem sie innerlich litten, verurteilten sie andere zum Tod.
Condannato degli altri, eh?
ediyorlardı.
Nach monatelanger Zwanghaft erweisen sich die Vorwürfe gegen Santori unhaltbar.
Aylar süren zorunlu bir tutukluluktan sonra Geslerini'ye sistemler göndererek entrika çeviriyordu.
Ghislieri entlässt ihn in die Freiheit, beeindruckt von der Unerschrockenheit des jungen.
Geslerini genç engizisyoncunun korkusuzluğundan müteessir olmuş ve onu hürriyetine kavuşturmuştu.
Ein Jahr später ist Ghislieri Papst.
Bir yıl sonra Geslerini papa olmuştur.
Er nennt sich Pius der Fünfte.
O kendini dördüncü Pirus olarak adlandırır.
Es ist Santoris Schicksalsstunde.
Bu Santorini'nin kader anıdır.
Der einstige Großinquisitor entdeckt in seinem Bekannten im Geist und ebnet ihm nun alle Wege.
Tek büyük engizisyoncu Geslerini, Santori'de tanıdık bir ruh keşfeder ve ona bütün kapıları açar.
Santori wird Bischof, Kardinal.
Santori piskopos kardinal olur.
Da ist er gerade einmal Mitte dreißig.
O daha otuzlu yaşlardadır ve Geslerini onlara Engizisyonun en yüksek kurul yetkisini verir.
Und Ghislieri beruft ihn das oberste Gremium der Inquisition. Santori steht im innersten Zentrum.
Santori gücün merkezinde durmaktadır.
Eine der ersten Amtshandlungen ist von großer Symbolkraft.
Papa Pirus'un makamında yaptığı ilk işlerden biri büyük, güç etkili sembollerdir.
Er lässt eine neue, bessere Palast für die Inquisition errichten.
O Engizisyon için yeni ve daha güvenli saraylar inşa ettirir.
Auch das neu geschaffene Archiv der Inquisition findet hier seinen endgültigen Platz.
Yeni bitirilmiş Engizisyon arşivi de burada son yerini bulmuştur.
Ein getreuer Spiegel des umfangreichen Schutz der Inquisition auf Kontrolle.
Engizisyonun yetkisiyle çerçevelenmiş sadık ayna artık daimi kontroldedir.
La congregazione è diventata, eh, come ho detto prima, una istanza dottrinale, ma anche una istanza di liderazgo
Ruhaniler Meclisi arşiv görevlisi.
Engizisyon bir buçuk asırdan beri bir öğretici olmanın yanı sıra kültürel bir merci de olmuştur.
civile della vita, eh, non soltanto delitti strettamente legati alla fede, ma altri legati in,
Sosyal yaşamın farklı görüşlerini kontrol eden Engizisyon, dini sorulara olduğu gibi homoseksüellik, çok eşlilik, faizcilik, kadın tasavvufçular hakkındaki sorulara ve Yahudilerin makamlara yaptıkları şikayetler gibi sorunlara da el atarlar.
la poligamia, fenomeni mistici, ma tratta anche moltissime altre questioni, per esempio si occupa de, degli ebrei.
Unter Gessleri und Santori werden die Ketzerverurteilungen zu einem prächtigen Schauspiel.
Gessleri ve Santori'ye bağlı aykırıcı mahkemeler görkemli bir sahne gibidir.
Mehrmals im Jahr wird es in der Hauptkirche der Dominikaner in Santa Maria sopra Minerva zelebriert.
Yıl içinde birçok kez Dominikenlerin Santa Maria Sopranivarma Kilisesi'nde Kudas ayini töreni yapılmaktadır. Roma halkı artık kararlarını derhal veren dinleyici kilise hakimlerinin içine düşmüştü.
Das römische Volk findet jetzt eine pompöse Organisation. Selbst die Kardinäle und Inquisitoren finden kaum einen Sitzplatz, so groß ist der Andrang.
Kardinaller ve engizisyoncular dahi yer bulamamaktadır. Rağbet bu kadar büyüktür.
Santori sitzt in der vordersten Reihe.
Santori en öndeki sırada oturur. Artık bunalmış noterler tarafından aykırıcılar için yazılmış adil kararları dikkatle izler.
Aufmerksam verfolgt er Ketzer, niedergeschrieben von gelangweilten Notaren.
The heretic is condemned to row in the papal galleys,
Ein Ketzer wird zu einer Galeerenstrafe verurteilt.
Aykırı düşünen biri galereye çarptırılır.
Die
which were nothing
Yani galere cezasına.
Galeerenstrafe bedeutete die Hölle auf Erden, die oft fünf lange Jahre währte.
Galere cezasının süresi genellikle beş yıl olup anlamı yeryüzündeki cehennem demekti.
Und als die Galeerenstrafe von den Kardinalinquisitoren ausgesprochen wurde,
by the cardinal.
Galere cezası hakim tarafından telaffuz edildiğinde noter şu gördüğünüz işareti
zeichnete der Notar der römischen Inquisition die Galeere, wie Sie sie hier sehen.
You see here.
çiziyordu.
In the next case,
Şu olaydaysa bir kişi ahlaksızlık nedeniyle dayak cezasına çarptırılıyor.
Im nächsten Fall wurde jemand wegen Sittenlosigkeit zu einer Prügelstrafe verurteilt. Und hier sehen Sie die Keule.
Bakın burada da topuzu görüyorsunuz.
to be beaten. And what you here see is the club.
Bakın işte tam olarak burada.
Santori dinlenme salonunda isimsiz aykırıcılarla ve Engizisyon'da bizzat kendini göstermiş kişilerle karşılaşıyor.
Bei den Autodafés steht Santori nicht nur namenlosen Ketzer er trifft auf jene, die ihn einst selbst in der Inquisition
Dahası şimdi işaretinin tamamen değişmiş olduğu sabık zindancısıyla yeniden karşılaşıyor.
sogar seinen früheren Kerkermeister sieht Santori nun wieder. Die Vorzeichen haben sich entscheidend geändert.
Bir zamanlar beni iftira etmekle suçlayıp hakkımda dolap çeviren Actenzio Apoticchio idam edildi.
So war am fünfzehnten Juni fünfzehnhundertsechsundsechzig, einem Samstag, Hortensio Apoticchio wegen der Verleumdung, die er damals gegen mich angezeigt, aufgehängt.
İşte böyleydi bir cumartesi günü olan bin beş yüz altmış altının on beş Haziran'ı.
Es verging auch nicht viel Zeit, bis Monsignore Palentiero
Signore Palentiore'nin başının kesilmesi fazla zaman almadı.
zu meinem großen Bedauern, da ich ihm die Höflichkeit und Freundlichkeit, die er mir erwiesen hatte, als ich wegen der Verleumdung durch den Apoticchio im Gefängnis war, nicht hatte erwidern können.
Ne kadar da üzgünüm. İftira etme nedeniyle Apoticchio yüzünden hapiste olduğum sırada bana yapmadığı nezaketi ve dostluğu gösterseydi keşke. Daha kısa süre önce Signore Palentiero benim bakıcım ve zindancı başımdı.
Lange ist es nicht her. Da war Monsignore Palentiero mein Ankläger und Kerkermeister. Und fast hätte er mich aufs Schafott geführt.
Neredeyse beni dar ağacına götürecekti.
So ändern sich die Dinge dieser Welt.
Hayatta her şey değişebiliyor. Hele ki hiçbir şeyden, hiçbir kimseden, hiçbir zaman emin olunamayan Roma'da.
Und vor allem in Rom, wo nichts und niemand
Dördüncü Pirus Gesslerini bin beş yüz yetmiş iki yılında ölür.
fünfzehnhundertzweiundsiebzig stirbt Pius der Fünfte.
Roma halkı Papanın daha sonra kutsadığı bu sert insan için üzülür.
Das römische Volk betrauert den Tod des strengen und wirklich wird der Papst später heilig gesprochen. Sein Feiertag, der dreißigste April, wird jedes Jahr in seinem Palast des Heiligen Offiziums gefeiert.
Onun için her yıl otuz Nisan'da kutsal makamdaki sarayında ayin düzenlenir. O bugün hala Engizisyon'un kutsal koruyucusu olarak anılır.
Noch heute ist Pius der Fünfte der Schutzheilige der Inquisition.
Auch nach dem Tod seines Beschützers nimmt Santoris Macht stetig zu.
Santori koruyucusunun ölümünden sonra da artarak güçlenir. bin beş yüz seksen üç yılında artık o da büyük engizisyoncudur.
fünfzehnhundertdreiundsechzig ist er nun selbst Großinquisitor. Zu seinen Lebzeiten kamen dreizehn Päpste.
Onun yaşadığı yıllar içinde on üç papaz gelir ve gider ama Santori kalır.
Santori bleibt. An einflussreicher ist die meisten.
Onların içinden etkisi büyük olan kişilerden biridir.
Ein hocheffizienter das System inquisitorischer Untersuchung perfektioniert.
Engizisyon sistemindeki kontrolü mükemmelleştiren yüksek etkili bir bürokrat.
The fundamental point
Der Dreh- und Angelpunkt im Denken jedes Inquisitors ist,
Her engizisyonist şöyle düşünür.
when
wenn es eine gibt, gibt es auch zwei, drei, vier oder fünf.
Eğer bir dayanak noktası veya dönüm noktası varsa mutlaka ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, hatta beşincisi
and the interrogation begins with this point.
Bei jedem Prozess beginnt der Inquisitor das erste Verhör mit der Frage, weißt du, warum du hier bist?
de vardır. Her mahkemede engizisyonistin sorduğu soru mutlaka şu olurdu.
Do you know why you are here?
Neden burada olduğunu biliyor musun?
Aus dem Mund
Santori'nin ağzından çıkan bu ilk soru davalının dilini çözmeye yetiyordu.
nur diese erste Frage ausreichen, um die Zunge des Angeklagten zu lösen. Auf Santoris Schreibtisch lagen unzählige Nur dank seiner großen Erfahrung gelang es, dieses
Santori'nin masasında sayısız dava duruyordu. Ama deneyimi sayesinde bu vazifenin üstesinden gelebiliyordu.
This is the hand of the Grand Inquisitor. Look at this handwriting.
Das ist die Handschrift des Großinquisitors.
Bu büyük engizisyonistin el yazısı.
Schauen Sie auf diese Schrift. Sie ist unregelmäßig, um nicht zu sagen hässlich.
Yazıya bir bakın. Hiç intizamlı değil. Fakat çirkin de denilemez.
Es ist nicht die Schrift eines Gelehrten oder Intellektuellen.
Bu bir öğreticinin ya da entelektüelin yazısı değil.
Es ist die Schrift eines Bürokraten in Eile.
It is the script of a bureaucrat in a hurry.
Bu bir bürokratın aceleyle yazdığı bir yazı.
Die Schrift ist deshalb so groß, weil Santori nach fünfzehnhundertsiebzig an Sehschwäche litt.
Yazılar Santori'nin bin beş yüz yetmişten sonra görme yeteneğinin zayıflaması dolayısıyla büyük yazılmış.
Er hatte Probleme mit dem Lesen und Schreiben.
Santori developed an eye problem.
Onun okuma ve yazma ile ilgili sorunları vardı.
He read and wrote with difficulty.